Herkese iyi günler dilerim. Sayın İzleyiciler, burada sizlere kırlangıç otunun faydalarını anlatmaya çalışacağım. Doğu Karadeniz'de şifa otu deniliyor. Otun salgıladığı sarı su açık yaralara, cilt lekelerini, göz bozukluklarına iyi geldiği söyleniyor. 3 haftadır Cuma günleri şifa niyetine uyguluyorum. Gözlüğü henüz atamadım ama görmemde biraz iyileşme oldu. 10 gün ara vererek yeniden 3 hafta kullanacağım. İnternetteki uygulamalarda anlatıldığına göre söz konusu kırlangıç otu yaprağından çıkan bu su bir nokta kadar göz kapağının kenarına sürülüyor. Sonra gözleri ovuşturmuyoruz. Göz kapaklarımızı açıp kapatırken göz çevresini, kaş üstünü ve şakaklarda masaj yapıyoruz. Başımızın tepe kısmında da masaj yapıyoruz. Gözlerdeki yanma geçene kadar masaj yapıyoruz. 5 dakika geçmeden yanma geçiyor. 1 saat kadar sonra gözlerimizi yıkayabiliriz. Bu uygulama haftada bir kere olmak üzere 3 hafta uygulanmalı deniliyor. Bu arada gözlük kesinlikle kullanılmayacak. Gözlük kullanılırsa istenen sonuç vermiyormuş. Elbette göz bu İnsanın en değerli organı. Yokluğu hayatın zindan olması demektir. Allah muhafaza eylesin. Bu konuda yurt içi ve yurt dışı kaynaklardan yaptığım araştırmalarda şifa bulanların çok olması, şikayet edenlere ise hiç rastlamamış olmam bana cesaret verdi, uygulamaya başladım. Şimdilik hiçbir zararını görmedim. Aksine kısmen faydasını gördüğüm için bu videoyu paylaşıyorum. Günümüzde uygulanan lazer çizikleri ileriki yıllarda tesirini kaybedebiliyor. Tekrar uygulaması imkansız oluyor. Lazer gibi kalıcı etki riskine karşı bunu değerlendirmeyi düşündüm, uyguladım. Web tasarımcı olduğum için yakın gözlüğü bırakamıyorum. Bu nedenle iyileşme yavaş gidiyor olabilir. Siz gene de tanıdığınız göz doktorunuz varsa bu ot hakkında bilgi alabilirsiniz. Anadolu'da yaygın kullanıldığı için endişe etmeyerek ben kullandım. Sizi bilemem elbette. Bunun İngilizcesi de var. Onun üzerinden yaptığım araştırmalarda kırlangıç otu Avrupa ve Karadeniz havzasında çok eski tarihlerden beri karaciğer ve böbrek sağlığı, bağışıklık sistemi, safra kesesi, sindirim sistemi, eklemler, görme bozuklukları, deri ilacı olarak kullanılıyor. Kırlangıç otunun çayı, suyu, hülasası ve şarabı olmak üzere çeşitli kullanım yöntemleri mevcuttur. Göz için ve görme bozukluklarına karşı kullanımı bitkinin taze yapraklarından elde edilen sıvı madde göz kapaklarının kenarlarına sürüldüğünde göz yorgunluğuna, görme bozukluğuna, katarakta iyi gelmektedir. Tıbbi kullanımlar bu arkadaşlar, bu şimdi okuduklarımı Bir Avrupa sitesinden, İngilizce bir siteden aldım. Türkçe'ye çevirdim. Şimdi sizlere okuyorum. Bu Avrasya bitkisi kullanımlarını çevreleyen çok sayıda folklor hikayesiyle medeniyeti takip etti. Roma İmparatorluğu'nun zirvesinde popüler bir bitkiydi ve Orta Çağ'da egzama ve kan hastalıkları, körlük ve veba için saygı gördü. İmza doktrini hipotezi dahil olarak alınan portakal özünün karaciğer şikayetleri için bir çare olduğu öne sürüldü. Hatta bir şifa bitki yazarı yaprakları ayağın altına ayakkabıya koymanın sağlığa çare olduğunu ima etti. İlk bitki yazarlarının çoğu bildirecek bazı dikkate değer sonuçlara sahipti. Orta Çağ şifa bitki uzmanı Teberraumniki okuyamadım. Kırlangıç otu yapraklarını koparıp yavrularının açılmamış gözlerine sürdüklerini yazmıştır. Bu da bitkinin göz hastalıklarının tedavisinde değerinin bir göstergesi olarak alınmıştır. Bu da yaygın adları açıktır. Wort ve göz otu. Yani Avrupa'da buna göz otu deniyormuş. Meyve suyunun söz konusu bu yaprak meyve suyunun kullanım alanları şunları içerir. Göz rahatsızlıkları, katarakt, gergin veya başarısız görme, kornea üzerindeki lekeler ve kanama veya ayrılmış retina. Marina Traben Bitkisel Tanrı'nın Eczanesinden Gelen Sağlık adlı kitabında yaprak saplarının nasıl toplanıp nazikçe yıkanacağını, ardından ıslak gövdenin parmakların arasında ezilmesini ve günde 2-3 kez kapalı göz kapaklarına meyve suyunun nasıl uygulanacağını anlatıyor. Burada günde 2-3 kez diyor. Bu biraz bana riskli geldi. Ama bu elde edilen ilaçtan bahsediyor. Bir 30-40 dolara satılan bir ilacın anlatımı. Suyu uygulanırken gözlerin dinlenmesine izin vermek için birkaç dakika kapalı olarak uzanın. Böylece bitkinin şifa işini yapması için zaman kalır. Göze sürülmese de göz kapağına sürüldüğünde göze fayda sağlar. Marina ayrıca yatmadan önce yıkanmış, hafifçe ezilmiş yaprakların kapalı göz kapaklarının üzerinde yerleştirilmesini, yani bir onu ezerek bir tabaka şeklinde göz kapaklarının üstüne konularak katlanmış yumuşak bir bezle yerinde tutulmasını tavsiye etti. Göz üzerine kullanırken bitkinin çiçek saplarının kullanılmaması gerektiğini bildiriyor. Saplarını kullanmayacaksın, sadece yaprakları kullanılıyor deniyor.
Bir süre önce bir hanımefendi Maria Trabant'in katarak için yazdığı kitaba göre kullanmak için daha büyük bir celendine istedi. Bugün tam zamanında tam bu bitkiyle ilgili bilgilerimi toplarken 79 doğum günü olduğunu ve bu bitkiyle ilgili deneyimini bana anlatmak istediğini söylemek için beni aradı. Uzmanı katarakt nedeniyle gözlerinin bozulmasından endişelenmiş ve lens takması gerektiğini söylemişti. Ancak şimdi yaklaşık 6 aydır bu bitkiyi kullandıktan sonra uzmanı gözlerinin iyi olduğunu söyledi. Ayrıca ehliyet ve göz testini de çok iyi bir şekilde geçmekten heyecan duyuyordu. Bitkinin özü göze kaçarsa acıtabileceğinden otu göz kapaklarına uygularken dikkatli olunması konusunda uyardı. Yapraklardan elde edilen öz suyu günde 2-3 defa sil, nasır, tinea, uçuk, saç kıran, kistlere, ülserler ve cilt kanserleri bitkiyi kullanırken dikkatli olun çünkü portakal özü giysileri ve cildi lekeleyebilir. Yani portakal özü giysileri çevirmiş translatör. Aslında suyu demek istiyor. Ve hassas ciltlerde yanma hissine neden olabilir. Hassas bölgeler için meyve suyuna elma sirkesi karıştırılabilir. Bu meyveden, yani bu yapraklardan elde edilen suya doğal elma sirkesi de karıştırılabilir. Bu elma sirkesi piyasada satılanlara bakmayın, siz kendiniz yapmaya çalışın. Çünkü bunun yapılması bir yıl sürüyor. Piyasadakiler fabrikasyon yapıyor. Yani kimisi piyasada ucuz satılanlar yapay asetik asit. Doğalını da hızlandırarak, bazı fazla oksijen vererek hızlandırarak yapıyorlar. Siz gene de doğal ev ürünü elma sirkesi bulursanız iyi olur. Herkese acil şifalar dilerim. Hayırlı günler dilerim.